O taşlar istiyorum.
Bakın Savaş Bey, telefonda görüştüğümüz gibi o taşlar rezerve. Katiboğlu firması adına ayırtıldılar.
Bu taşlar ne kadar?
Ama efendim.
Siz ödemenizi aldınız mı?
Hayır ama Atabey bizim çok eski müşterimizdir.
Yani eski müşterilerimiz yeter, yeni müşteri istemiyoruz diyorsunuz ha? Gerçekten çok ilginç bir ticaret anlayışınız varmış. Bakın, sadakatinize saygım sonsuz. Yalnız mesele şu. Sizin sadakatiniz yaptığınız işe mi yoksa Katipoğlu'na mı?
Hadi artık gidelim ya. Ayşen! Trafiğe kalacağız hadi.
Geldim. İyi ki yalnız bırakmıyorsunuz beni. Çok heyecanlıyım.
Ayşen'cim hiç seni yalnız bırakır mıyız biz? Aşk olsun. Bak Ata bile işini gücünü bıraktı sizinle geliyor. Bir tek ben eksiğim yani.
Siz de gelin. Hem Kayseri'yi gezdiririm size.
<laughs> Çok mersi. Ben almayayım Ayşen'cim. Belki başka bir zaman. Çok mersi.
Annem zaten cümbür cemaat gidiyorsunuz demek istedi Ayşen. Ay gerçekten biz varken yani babamın gelmesine gerek yok da.
Ata arıyor. Efendim Ata?
Üftade ben hala siparişleri bekliyorum, gelmedi. Ayşen'e söyle Kayseri arasın, yarın geleceğimi söylesin. Ben de muhakkak onlara eşlik etmek istiyorum, çok önemli. Anladın mı?
Anladım Ata. Görüşürüz, hoşça kal. Ferideciğim baban sizinle Kayseri'ye gelemiyor. Yalnız gideceksiniz maalesef.
Tamam.
Hadi canım, dikkatli olun. Güle güle.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz canım.
Ürkek davranma, daha güvenli. Kavga etme taşla. Sakin ol. Sakin.
Ne?
Devam.
Satıldı mı? Tamam, anladım. Anladım abi, ben Atabey'le görüşürüm. Tamam.
Ata Bey,
Ne oldu, haber yok mu hala taşlardan?
şimdi telefonla sordum niye geciktiler diye. Bizim taşları satmışlar.
Satmışlar mı? Kime? 2 aydır bekliyoruz biz onları.
Herhalde ödeme konusunda
Canım ben onlarla konuştum. İlk ödemeyi teslimatta, ondan sonra da satıştan sonra yapacaktık. 35 yıldır birlikte çalışıyoruz. Böyle olur olmaz şeyler yapılır mı?
Ataman'a satmışlar. Savaş Ataman bizzat kendisi gelip almış.
Vay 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 vay.
Ayşen'cim, baban bayağı inşaat deviymiş ya. Öyle sıradan bir firmaya benzemiyor.
Sen de bu durumda Kaya İnşaat'ın imparatoriçesi oluyorsun Ayşen. Bize hiç söylemedin.
Babam hiç getirmedi ki beni buraya. Yani onu ziyaret etmeme izin vermezdi hiç. Ben de ilk kez görüyorum burayı.
Bakalım daha neler göreceğiz. Ay koskoca şirketin sahibi geldi, kimse ilgilenmiyor bizimle.
Ya pardon, bakar mısınız? Ayşen Hanım geldiler. Ayşen Kaya.
Aa, merhaba, hoş geldiniz Ayşen Hanım. Yolculuğunuzu geçmiştir umarım. Buyurun ben sizi şöyle alayım. Yok, ben Ayşen değilim. <laughs> Ayşen'cim.
Aa, çok affedersiniz. Buyurun ben size eşlik edeyim.
Ayşen Hanım geliyor ama neden geldiğini kendisi bile bilmiyor. Bunca yıldan sonra cahil ve tecrübesiz bir kız çocuğunun imzasını bekliyoruz.
Mevzuat böyle, yapacak başka bir şey yok.
Küçük hanımı tanırım. Ağzı var dili yok. Saf, kendi halinde bir kız. Biz ne istersek ona imzasını atacak. Göreceksiniz beyler. O cahil kız asla sorun çıkarmayacak.
Beyler, bahsettiğiniz kız çocuğu bu imparatorluğun sahibi. Yaşar Kaya'nın kızı hakkında konuştuğunuzu unutmayın.
Selim, yetkilerini de haddini de aşma istersen. Sen Amerika'dayken burada çok şey değişti. Yaşar Bey yok artık. Bıraktığı miras da küçük ve cahil bir kızın idare edemeyeceği kadar büyük.
O mirası da siz idare edeceksiniz, öyle mi? Unutmayın beyler, bu imparatorluk kadar Ayşen Kaya da bize Yaşar Bey'in mirasıdır.
Efendim, Ayşen Hanım.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Buyurun. Lütfen buyurun, sizin yeriniz burası.
Atacığım hoş geldin. Aa, canın sıkkın, bir şey mi oldu?
Önemli değil. Ayşen nerede? Kayseri programını ertelemek bir sorun yaratmamıştır umarım.
Hayır, yaratmadı. Ertelemediler. Şu anda Kayseri'deler.
İşte bu proje Büyük İstanbul Projesi. 2016 yılında tamamlanması planlanıyor. Bir ay sonra ilk temeli atılacak. Mega kente yakışır 200 haneli dev yaşam kent projemiz. İstanbul projesi babanız için çok önemliydi Ayşen Hanım. Firmamızın İstanbul'a ilk girişi. Uzun ve ciddi çalışmalar neticesinde önümüzdeki ay ilk temeli atacağız. İmzalamamız gereken yerler dosyada. Buyurun.
İstersen ben bakayım.
Hı hı.
İyi ki Atıf burada Ayşen'cim.
İstanbul'daki projeyi şirket adına Selim Bayraktar yürütecek. Buna kim karar veriyor?
Selim Bey, İç Anadolu dışındaki tüm projelerimizden sorumludur.
İstanbul'la Atıf Bey ilgilenecek. Her şey onun yönetiminin altında ilerleyecek. Tabii Selim Bey de Atıf Bey'le çalışmaya devam edecek.
Siz nasıl uygun görürseniz.
Bu ne saygısızlık? Yarın hep birlikte gideriz derken çocuklara nasıl yalan söylersin? Yani beni nasıl bu kadar yok sayarsın?
Her şeyi ne kadar büyütüyorsun Ata. Ha seninle gitmişler ha çocuklarla ne fark eder? Neden bu kadar rahatsız olduğunu hiç anlamıyorum.
Ayşe'nin toyluğu apaçık ortadayken gözleri para para diye parlayan damattan rahatsızım.
Bir dakika, bir dakika. Ne demek oluyor bu? Kendi kızına güvenmiyorsun öyle mi? Ferideler zavallı Ayşenciğin parasını yiyecek. Senin de bütün derdin bu. Çok yazık.
Yazık mı? Şu eve bak. Etrafına bir bak. Şimdi söyle bana, Ayşen istismar edilmiyor mu?
Ama bu kadarı fazla artık. Bu kadarı da fazla. Öz kızını Ayşen Hanım'ın parasını yemekle suçluyorsun. Bunu nasıl yakıştırabiliyorsun Feride'ye?
Yakıştıramıyorum. Ailemden hiç kimseye yakıştıramıyorum. Kayseri'ye gitmelerini Feride yüzünden değil, Atıf yüzünden istemedim. Hepimizin gözünün içine baka baka yalan söyleyen damadın yüzünden istemedim.
Benim bir tane derdim var Ata. Kızım ve kızımın geleceği. Bu yüzden Atıf'ın çok iyi bir işi olması lazım. Bunu anla ve lütfen önüne taş koyma. Rica edeceğim.
Kızım da olsa, Atıf da olsa hiç kimsenin saf bir insanın iyi niyetinden yararlanmasına göz yumamam. Eğer bunu anlamadıysan beni hiç tanımamışsın demektir.
Evet haklısın. Çok haklısın. Seni hiç anlamıyorum Ata. Ayşen'le ilgili en küçük şey neden bu kadar önemli hale geliyor hiç anlamıyorum mesela.
Bundan sonra İstanbul'daki yeni ofisimizle irtibat halinde olacağız. Sizin de artık buraya gelmenize gerek kalmayacak.
Buraya gelmekten çok mutluyum. Önünden geçerdik annemle hep ama içeri hiç girmemiştim. Hep merak ederdim. Bu kadar büyük olduğunu bilmiyordum.
Kaya Yapı'nın bütün yatırımları göründüğünden daha büyüktür Ayşen Hanım. Tecrübe ve akıl şarttır.
Tecrübe ve akıl kadar yenilik ve dürüstlük de gerekir tabii. Cenazeye yetişemedim. Babanız benim için çok kıymetli biriydi. Başınız sağ olsun Ayşen Hanım.
Selim Bey, umarım sizi kırmamışımdır. Yerinizden olun istemem. Atıf Feride'nin eşi. Biz bir aile gibiyiz. Bu yüzden...
Bana açıklama yapmak zorunda değilsiniz. İş hayatında kırgınlık olmaz. Ben görevim ne olursa olsun işimi yaparım.
Ayşen'cim uçağı kaçıracağız. Biz gidelim istersen.
Tamam. Hepinize çok teşekkürler. Kolay gelsin.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Çok memnun olduk.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Acemi ellerde önce senin kellen gitti. İstanbul sana yar olmadı Selim Bey.
İstanbullular Ayşen Hanım'ı kafa kola almış. Tıpkı sizin yapmaya çalıştığınız gibi. Yüksek reklam bütçeleri, maliyeti arttırıcı gereksiz harcamalar. Yaşar Bey'in hayır diyeceği ne varsa onaylattınız. Siz eski kurtlar ve o iki küçük çakal. Sadece bugünü kârlı kapattınız.
Bu bomba haberi gidince söyleyelim bizimkilere. Ay, çok sevinecekler. Ayşen'cim, Atıf arkanda olduğu sürece sırtın yere gelmez artık. Onun sayesinde İstanbul'a imzanı atacaksın.
Ben size güveniyorum. Bu bana yeter.